Parasızlığın birinci sebebi bilinç altında. İkinci sebebi, bir kere siz para kaybettinizse o korkular para nöktesi tepemizin tam ortasında zihinen o nökteni doldurmuş negatif düşüncelerle hmm. ve sizde bir korku yaranmış. Siz hmm. diyorsunuz ki acaba yine de kaybeder miyim? Şimdi hmm. biz zihin temizleme seanslarımızda bunları temizliyoruz, şifa veriyoruz. O dolmuş nökteler derler ya, kafam bir dolu kazan. İşte o kazanı boşaltıyoruz.
Evet.
Ee, siz kendinizi de zinde hissediyorsunuz. Çünkü bütün hayatımızı yönelten, bedenimizi yönelten başımızdır, değil mi?
Hı hı.
Kafamızdır, beynimizdir.
Tabii, tabii.
Yani biz o zihni temizleyerek insanlar daha zinde, daha doğru kararlar, parayla olsun her konuda doğru kararlar vermeye yardımcı oluyoruz. Hı. Çakrayı biz açtıktan sonra, zihinde o nökteni temizledikten sonra, bilinç altında böyle bir program varsa, fakirlik programı, onu iptal ettikten sonra oldu ki benim tecrübelerimde o insan çalıştığı yerden kendi çıktı ya da çıkarttılar ama bu onun iyiliğine kendi şirketini kurdu. Yani bu örnek, örnekler yaşıyorlar.
Var değil mi öyle örnekleri?